Tekirdağlı Bay Tayfun.
Kaptan fiyat performans modon yaptı kardeşim. Bir kaptan klasiği olarak sizlerle bu Battle Pass'i de videosunu çekiyoruz. Ve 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 bu Battle Pass'in şöyle bir özelliği var. Kardeşim bildiğin çakma Oni. Oni Battle Pass'ini inceleyeceğiz ve oynayacağız kardeşim oyunda. Immortal'da bir gün geçireceğiz. Bakalım nasıl, hoş mu, vurduruyor mu, vurdurmuyor mu? Evet, şu an buna bir yüz lira bayıldık ve yüz lirayı hak eden şeyler var mı bakalım. Vandal bence kafi. on numara beş yıldız. Animasyon sevmeyen adamlar bunu bunu like'ladı kardeşim. Mal mal sırıtan bir kurbağa var. Evet, burada da bir kurbağa var. Dümenden bir kart. Obsidian kılıcımız.
O kadar kararmış ki gözükmüyor.
Dümenden bir Oni Ghost. Bak bak arkaya bak ulan oğlum ya. Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz ama yapıyorsunuz. Evet, bir hesap makinesi, dümenden kart. Güzel bir klasik. Gözcü yok sprey yapmına. Ya, gözcü alsanıza. Takıma üç tane entry gelince benim ağız.
Emrah koş. Ananı
Hoş hoş sprey. Bir, bir, bir kart daha Kayo botlara karşı. Anca botlara yumruk atarsın kardeşim, gel. Klavye yer içerisi, gel gel. Evet, güzel bir gardiyan. Yoru detayı var bunda da. Yoru ne lan, çarm oğlum yoru. Güzel bir kart daha. Bu mimi bilirsiniz zaten, sıçarcasına gülen bir Brimstone. Elmayı yemişler işte. B P olunca her şeyden fiyat performans, çöpten elma koymuşlar. Onibaki V iki gördüğünüz gibi güzel bir marşal. Marşala yakışmış bu arada, güzel bir marşal. Kardeşim hani Reis nerede? Hı, amk çocuğu der gibi bakan bir sprey. Güzel bir Stinger. Yakarım la bu gezegeni spreyi.
Yakarız bu gezegeni. Yakarız.
Bir tane böcük. Kardeşim beni unuttun, alo. Fiyat performans Oni Phantom'a denk geldik sonunda. A mı gideyim, B mi gideyim, C mi gideyim? Spreyi bu da. Oy, Omen main card. Dümenden bir Ares. Kartı kes. Kuşan bunu hocam. İçi gözüküyor lan bunun. Aztek güneş taşı spreyi. İsminiz Aziz mi?
Adınız Aziz mi?
Güzel güzel, bayağı skin dolu. Dolu paket, full paket. Sunrooflu kardeşim. Şahsen podyelerde oynama yok bu Battle Pass'te. Gel istediğin ustaya götür. İpimle kuşağım, şeyimle şeyim spreyi bu da. Bulldog'da da var, güzel, bunu da kullanalım. İş bitince benim surat böyle rahatlama, onu bildiniz. Bu da kardeşim benim iki tane kolum mu var? Sayda yardıma gelin Brimstone. Valorant Tinder'dan çalıyor herhalde. Burada hoşuna gideni beğen, kalpliyor falan. İşte bu benim tarafım, işte bu sonunda. Vallahi var ya, ısıracağım. Mükemmel. Koleksiyonu B P skinleriyle doldurduğumuza göre hadi şu lanet videoya geçelim. Dışarıda, ortamda, arkadaş çevrenizde bir kız görüyorsunuz. Kız çok güzel. Yüzü olsun, mimikleri olsun, boyu olsun, endamı olsun, fizikleri olsun. Ya da bir erkek görüyorsunuz, yakışıklı, kaslı, öyle böyle esmer, sarışın, mavi gözlü, cart gözlü, cürt gözlü. Tam da sizin hayalini kurduğunuz bir tip oluyor. Ve o kişiyle sevgili olduktan sonra her şeyin dış güzellik veya yakışıklılık olmadığını anlıyorsunuz ve bunun bilincine varıyorsunuz. Yani size demem o ki güzel kardeşlerim. Beğendiğiniz bedenlere hayalinizdeki ruhları koyup aşk sanıyorsunuz. Ama bu yanlış. Zamanı gelince siz de bunu anlayacaksınız.
Artık bu son perde,
Bu arada bıçağı çekmeden önce bu videoyu bir beğenip kanala abone olursanız, bir de nacizane bir yorum atarsanız Battle Pass hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Gerçekten fiyat performans kaptan is coming bebeğim. Üf, obsidyen. Elde mızrak götte yaprak adamların tuttuğu şey geldi benim. Şuraya koyayım ordu kabileyi buraya kurak.
Biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani. Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Kalsın ama. Jet deşe sen.
Kanka girme girme girme, dur dur dur.
Oho.
Sen e, enter almasaydın o zaman küre alıyorsun amına koyayım.
Oo, kavga.
Kanka Phoenix'im yani o.
Ha, biz neyiz?
Ananı seveyim. Kabile reisinin dili de maşallah he, aşınmış ha. Ne yapıyorsun reisim? Bütün kabileyi elden geçirmiş gibi.
Bu dört enter yapacaktık da olsun ya.
Kardeşim selamünaleyküm. Bir dakika beni bir sal. Atladı lan. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oo bir dakika. Bir, bir, altıncı isim. Ne dedim bak adam açıl. Oni moni hikaye oğlum. Ananı arvadını. Çakma oni işte. Parası düşük olunca işte. Vuramadık.
Lan!
Ne oluyor lan?
Salak mısınız?
Uuu, işte buna kaza derim birader. Soldan. Güzel. Eee.
Bizim amacımız hızlı bir yere koşmak. Gelin B'ye hızlı oynayacağız. Hızlı oynarsak kazanırız.
Oğlum niye hızlı koşuyorsun ya?
Hızlı oynamazsak bu adamlar bizi alır.
Kimden duyuyorsun lan bunları? Oğlum kimden duyuyorsun hızlı oynayınca kız?
Ne kimden diyor? Kendim uyduruyorum.
Öyle bir şey yok.
Tamam hadi hadi ya, oynayın kafanıza göre.
Gelsene her S I'da dash atıp öleceğim.
Ayakta kalan son oyun.
Bilmiyorsun diğer olan.
Az bir yanmayın la, az bir koşmayın la oğlum la.
C S oynuyorum.
Evet C S oynuyorum. Çok da iyi oynuyorum.
Benim kaderim bu. It's my life bro, you know. Oğlum atladı lan. Nereye bakıyorsun? Oğlum uyan uyan ölüyor. Geldik lan.
Evet arkadaşlar, Jet Gimmick'ten lurk atıyoruz.
Oyunuzu oynayın.
Bıraksana kazansın oğlum.
<laughs> Bırak la kazansın la bu da la diye. <laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Ay ay.
Ay diyor amına koyayım. üç kill var, biz biz yaptık.
Reisim siz bu konu hakkında ne dersiniz? Dinlemeniz bittiyse. Kabile reisim.
H S yedi.
Ay şu Bakim'i bir alayım. Bizim kabile reisinin main silahı.
Bir düşman kaldı.
Silah al.
Oo, içinde patladı. Reisin silahıyla one more round daha.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Reisin Baki iş yapmadı birader.
A B P attıktan sonra zaten çok sağlam tutacak.
Arkası dönük adamı vuramadık yani. Abdestsiz Baki galiba. Bizim reisi de biliyorsunuz maşallah dili aşındırdığı için bu adamı cehennem bile kabul etmez öyle diyeyim.
Şey ya.
Şu tipe bak ya.
Nice lan.
Bakın nerede kardeşim? Şuradan mı? Hop. E beni, beni güzel kör et ama.
Bak ben de.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Pazar las pazar.
Azar mı vuralım bunu da helal.
Oha!
Kardeşim orayı vermese miydiniz bir tane adama?
Kanka smoke attın anamızı s**tin yani.
Smoke atsan bir dert, atmasan bir dert. Ben de smoke oynamayacağım baba bu saatten sonra. Bana ne bu pezevenklere niye smoke atayım ben ya?
Kaç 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 girdi.
Cehennem gelsin gelsin.
Yo.
Cehennemi mid geldi. Al işte. Ben smoke almıyorum birader. Hızlı olanın kazandığı lobi ya. Kaybedecek bir şey olmayan bir adamı korkutamazsın şu an. Ha, istediğini al, istersen yoru al. Yaz kardeşim.
Anana da bir bak gelsin ya.
<laughs> Baba ben anlamıyorum. Bunlar beni nereden buluyor ya? Allah'ım ne olur. Gücüne güç katmaya geldik. Takımda beş vurmaya geldik. Troller ananızı.
Chamber ne oldu, elin kolu mu tutmuyor? Niye karşı art yirmi kez dolar?
Kanka ben hiç iyi oynamıyorum ya bu oyunu.
O zaman siktir git, niye oynuyorsun?
Anneni s**meye geldim.
Ben anneni sikmek için evine geliyorum.
Kes!
Tam mısınız amına koyayım, oyun bu ya.
Na na ne arvadını yüz elli olup adam vuramadım bak gene. Oo. Evet, Şerif save'ledi, işte bu. İşte bu. İşte bu. <laughs> Oha! Gene bu kaldı mı gene? Gene save'leyeceğim mi lan Şerif'i? He, he. Günde on beş saat Zula oynayınca benim eğim mi bu? Hop tek çekiyor kardeşim maşallah. İnanın biz bu çocukla normal bir kop yapsak da yine yenemezdik. Bizi burada kabile reisi bile kurtaramaz yani, öyle diyeyim.
Yarın okulda yok. Kesin sen böyle on beş yaşında bir tane bu çocuğun tekisinde mi? Neon denen kurusu.
Oğlum sen az önce demiyor muydun oyun bu sövmeyin diye? Ne oldu a**ına koyayım bir anda?
Hala ne arvadını. Oğlum mikiniz yok mu? Niye chatleşiyorsunuz? Metin iki mi oynuyoruz?
<laughs> Reyna espri yeteneğini beğendim.
Biz zaten bu gidişle bir ona yetenekli oluruz. Yani bu oyunda böyle takım oldukça. Ne arvadını. Lanetli set. Kabilenin laneti üzerime çöktü. Kabile reisiyle bir dalga geçtik. Oo, round aldık. Helal lan takım, hadi comeback, hadi aldık helal. Şarkı ne am?
Chamber şarkı ismini alttan alsana.
Hey, sen de bizim kabileden misin oğlum, ne dedin? <laughs> Hırslı oynayayım mı? Çünkü kabile reisinin karısını çalmışlar, sen de onun baş adamısın, sol kolusun. Şimdi rakibi nasıl gafil alıyorum?
Ya ananı vuracağım, onlara vereceğim, sus ya.
<laughs> Ya nervedini ya. Neredesin oğlum, perde yatıyorsun, neredesin? Oğlum öyle yan durup şekilli durma bak. Hayırdır oğlum, kime kayıyorsun sen?
Ya kapat şunu, kapat. Ananın ruhuyla tablo oynayayım sana.
A'da düştü.
Helal lan.
Gel.
At lan et.
Beni onlara verme.
Ya Allah'ım çıldıracağım.
Reis duydun mu? Chamber çok sakso çektiği için ağzının yayı gevşemiş böyle konuşuyor. Kanka çok beklettim, ben de vurdum ne bileyim ya.
Bak bu kaşar işte.
Anan kaşar bu çocuğu.
<laughs> Dördü vurduktan sonra Ace'in çalınma şekli ve o sıfatül eşkal. A var, A var.
Atsana Ghost'tan Reyna.
Teşekkür ederim.
Oğlum benim ghostum daha güzel ama.
Ghost'umu çal.
Nereye gitti?
Ghost'umu kim çaldı lan? Benim Ghost'umu verin.
Neon aldı amına. Neon aldı oğlum.
Ne ver lan? Seni ben ananın kitabını orospunun çocuğu.
Ghost'unu tızladı amına.
Adam piç kurusu. Geber piç kurusu. İnşallah ölürsün.
Kardeşim öl lan, ne yapıyorsun? <laughs> Çıldıracağım.
Senin ananı ben gibi s**medi kimse.
Ananı seveyim.
Ne görecekler?
Senin anan. Oğlum oradan oraya nasıl yüz elli dokuz vurabilir ya?
Adam side üstü lan. Side üstü.
Saat beş.
Şu iki tane ipnit. Troll olmuş kesin kazanırdık biz maçı da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım hala burada bekliyor. Kardeşim hala uyan uyan uyan. Ötünü kır başladığım uyan.
Görme.
İşin.
City Dop. Ben şu bir Neon'u bir izleyeyim, ne yapıyor çok merak ettim. Dur bakayım. Bak bak pozisyona bak. Allah'ım iki tarafa da veriyor bak şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Oğlum ben ben kimlerleyim moda maç atıyorum.
Bir tane daha. Yürü kantin.
Arcade geldi. Hadi hadi bir şeyler yap. Arcade hadi oğlum alırsın lan.
Enti.
Yandım ay aman ay aman ay aman. Öldüm ay aman ay aman ay aman.
Sevdim ayaman ayaman ayaman, neyleyim terk eyleyip.